Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Raft oynuyoruz. Ha, ben bu oyunda sanki ilerlemiş gibiyim lan. Açılış. Aa, su. Su, evet. Topla. Tamam. Bunu da toplayacağız. Oğlum sesi çok kötü ya. Dur. Nerede? Dur dur. Müzik kapattım. Titreşim. Dur. Sensitivity koymadınız lan. Bu ne? Duyarlılık mı? Oğlum bu çok kötü. Dur. Neyse tamam, boş ver. Oğlum çok kötü dönüyor ya. Baya yavaş köpek balığı. Neyse tamam. Şunu şurada böyle böyle. Koy şunu şöyle. Açılmak. Daha bu açılmasına fazla var, tamam. Oğlum sensitivity'yi cidden arttıramıyor muyum ya? Baya yavaş oğlum. Ha yok, reklam istiyor. Oğlum bu ne? Dur. Abi nasıl yok ya? Neyse. Odun. Tamam. Ha, şurada hazine gördüm. Sabah oluyor. Aa, oda var lan şurada. Dur, dur. Dur, tamam. Tamam, uzun sürüyormuş, tamam olsun. Köpek balığı nerede lan? Hayır hayır hayır. Hayır, çık. Tamam. Köpek balığı orada. Mesela diyelim ki ben denize çıktım. Beni görmüyor mu? Yok, bu beni görmüyor. Ben bunun kafasına şöyle bir hareket yapamıyorum. Etrafta kaç tane ada var? Bir tane şurada var, iki. O da mı lan, bir saniye bakayım. Başka bir şey benziyor ama neyse. Aa, orada da var. Tamam işte 3 tane var. İşte şurada. Şurada. Lan. Lan. Lan sadece iki tanesi mi var? Ha yok. Tamam, şuradaymış.
Şunu. Abi sensitivity cidden baya kötü ya, dur. Online yaparken hiç uğraşmamışlar ki adamlar. Al. Ha, geldi. Bu oyunu oynarım ama sensitivity'si aşırı kötü. Eğer oyunda köpek balığı dışında yaratık varsa yani işimiz zor. Hayır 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 hayır. Gelmiyor. Tamam. Şunu al. Alınmıyor. Şurada su mu var? Şunu alamıyor muyuz? Bu su mu? Ha, şuraya bas diyor. Basayım. Üretim. Bu ne? Yaratmak. Ben buraya koymak istemiyorum. Ben böyle koysam. Biz buraya doğru gidiyoruz. Buraya koyalım, daha mantıklıdır. Dur. Ha, buraya geçebiliyoruz da. Oğlum cidden sensitivity baya kötü ya. Yok böyle bir şey. Yani bu ne oğlum? Baksanıza sensitivity'ye bakın. Oyunda birazcık acıktık. Dur. Yemeğimiz var mıydı bizim? Bunu nereden bakıyorduk ya? Dur. Nereden bakıyorduk biz? Yani şurası mı? Evet. Bunlar ne? Ha, balık var. Kullanma. Bir tanesini yedik. Doyduk. Şu ne? Bu ne oğlum? Ne bu? Dur, geliyor. Geliyor. Uf. Tamam. Tamam alalım. Düşündüğüm şey oluyormuş. Bir daha denememek lazım. Evet, ne oldu? Bir şey gelmedi ki. Ha, gelmiş lan. Tamam. Başka kuralım ya. Dur. Şuraya basınca. Bundan sonra mı? Oo, ne yapacağız şimdi? Bir şey de göstermiyor ki. Ha, yok.
Sandığa ihtiyacım vardı. Sandık. Tamam. Koydum. Gezinmek için ilkel bir radar oluşturman gerekiyor. İlkel bir radar. O nasıl oluyor lan? Bildiğim tek bir tane radar var. Tamam. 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 Şimdi bu nasıl bir radar? Ne oluyor lan? Bu arada kayıt edince daha yavaşlıyor lan bu arada, yani %100. Ben mesela bir oyuna giriyorum. Kayıtta değilim. Oyun içi böyle şey, yani direkt hemen oynuyorsun. İşte kayıt alıyorsun. Böyle oluyor. Oğlum burası bir şey olmuyor ki, çık buradan. Ya, olmuyor abi ya. Ha yok, oldu oldu, tam oldu. Abi olmuyor ki. Olmuyor ki. Lan hep olmayınca olmuyor ki dedim de artıyor mu lan bu? Olmuyor, olmuyor ki. Oldu. Bakayım, birkaç tane daha falan var. Oğlum burası ilkel lan. Tamam. Reklamlar mı yükleniyor?
Oh, who is this? Let's do an AoE attack and try hit all three.
Bu ne lan? Bakayım. Tamam. Ne oluyor? Demir mide mi? Tamam. Yapımcılar kesinlikle önerimdir. Oyuna sensitivity ekleyin. Yani çünkü yoksa bu oyun oynanmaz. Yani size söyleyeyim ben. Abi çok kötü dönüyor ya. Aa, o ne? Ne oluyor? Hey, basmadım ki buraya ya. Ne oluyor ya? Tamam. Atölye inşa et. Oluş inşa edemem buraya. Buraya edebiliyorum.
Oğlum bu oyun bu arada oynanır da sensitivity'si aşırı kötü ya. Ses geliyor lan. Lan o ne? Ne oluyor? Başka bir ben mi var? Ne oluyor oğlum, basmadım. Dur. Yok ya. Ne oluyor oğlum? Yok, gidemiyoruz. Çık. Oğlum ne oluyor ya? Sesler mi geliyor oğlum? Oğlum. Çıkamıyorum. Oraya gitmemi bekleyeceğimi söyleyemem yani benim orada. Dur. Oğlum. Bu oyunu oynayıp oynamamak arasında kaldım ama galiba anket yapacağım. Neyse, hepinize görüşürüz, bay bay. Oğlum.